Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğün büyüsünü anlatacağım. Düğün büyüsü yapılmış olan bir kişi hayatta hiçbir şeye rast gitmez. Her şey olumsuz gider. Bunları bozmak için şimdi burada yazdığımız ayet uygulamalarını yapmanız gerekiyor. İsim, doğum tarihi ve anne isminizi bu kağıdın üzerine yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi gün yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bu ağırlıklar, sıkıntı, problem hepsi kalkmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. İsterseniz ücretsiz bakım da yapıyoruz. Bunun için Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ekliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Tek şartımız takip edilmek. Takip ettikten sonra hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum. Üzerinizdeki bütün sorun problemleri görüp ona göre sizlere yol gösteriyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün iplik büyüsünü anlatacağım. İplik büyüsü aile içinde huzursuzluk yaratmak için yapılan bir büyüdür. Bu büyü yapıldığında aile içinde herkese olumsuzluk ve sorun problem teşkil eder. Bunu kaldırmak için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Öncelikle telefonun ekran görüntüsü alın ve bilgisayardan çıktısını alın. Bu işlemi yaptığınızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen büyüler, muskalar hepsi ortadan kalkmış olacaktır. Arkadaşlar öncelikle Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak istiyorum diye. Bakımımızı yapıyoruz. Bu bakımı yaptıktan sonra üzerinizdeki bu büyünün probleminin nereden geldiğini öğreniyoruz ve ona göre size yol gösteriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Görüşmek üzere. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.